Bir de böyle çekeyim.
Şimdi Arduino'da 4 tane veri girişi yapacağımız, ikisi string türünde, ikisi de int türünde while kullanacağımız çoklu yazdırma ile alakalı bir örnek gösterelim. Bunun diğer videolardan şeysi aynı burada olduğu gibi fazla giriş ve nereden başlayıp değişkenler şöyle: başlangıç değeri olacak, bir başlangıç değeri. Yani 50 yazmışsak 50'den başlayacak. Bir de adet değeri olacak. Örneğin 6 tane adet yazmışsak 50'den başlayacaksa 6 tane olması için 55'e kadar gitmesi lazım. 50, 51, 52, 53, 54, 55 toplamda 6 tane ne yapmış oluyor? Olmuş oluyor. Bunun haricinde bir tane yazı değil, iki tane yazı ekleyeceğim. Ve bu eklediğimiz yazıları da orada belirtildiği gibi yazdırmaya çalışacağız. Ya da bize bir şey sunulmasın, biz farklı farklı bir şeyler yazalım. O şekilde bir çalışma yapabiliriz. Hemen dosyadan yeni diyorum. Hemen kaydet diyorum. Nereye? Yine aynı yere.
Hocam hiç en başı göstermemişsiniz söyleyeyim. Onu canlandırmış hocam.
Evet. Şöyle diyebiliriz. <clears throat> Bir başlangıç bir de adet diye iki tane int türünde değişkenimiz olacak. Int başlangıç virgül adet
15 dakika olma ya.
noktalı virgül. Bir de iki tane yazı değişkenimiz olacak.
Zorladık ha. 20 dakika olsun.
String yazı 1 virgül yazı 2 virgül, son olarak da ne olacak? Sonuç. Her şeyi aslında sonuca yazacağız. Sonucu da gidip println'le nereye yazdıracağız? Konsola yazdıracağız. Evet. İlk kodu elle yazıyoruz. Diğer kodları kopyala yapıştır yapıyoruz. Hemen serial begin 7600. Bu tamam. Loop komutuna geldik. Soru yazılacak. Lütfen x değerini giriniz diyecek ve şuraya kadar ki kısmı aldık. Değişiklik yapacağız burada. Bu soru 5 diyorum buna. 5. soru while oluyor. While. Çoklu yazdırma falan filan desin bize.
Hayır.
Tamam. Şimdi ilk veriyi yazdıracağız. İlk veri ne olacak? Lütfen başlangıç değerini giriniz. X değil. Lütfen Türkçe olarak başlangıç değerini giriniz desin. Bu bir sayısal bir değer. Yazı 1'e yüklendi ve yüklendikten sonra da sayıya dönüştürüp nereye yüklenecek? Başlangıç değişkenine yüklenecek. Başlangıç. Yükledik. Bu tamam. Sonra ekrana başlangıç eşittir string başlangıç bize geri dönüş yapsın. Aynı yapıyı kopyalıyorum. Bu sefer neyi yükleyecek? Adet değerini yükleyecek. Lütfen başlangıç değil de lütfen adet değerini giriniz. Okuduktan sonra bunu nereye yazacak?
15 dakika geçti. 15
Adet değişkenine yazacak. Ve adet eşittir adetin içindeki değeri ekrana tekrar yazdıracak. Bu da tamam. Sondan ikinci ne kaldı? Yazı 1'i yüklemesi. Lütfen birinci yazıyı giriniz. Lütfen birinci yazıyı giriniz dedi. Okuduk. Yazı 1'i yükledik. ToInt'e çevirmek yok. Sayıya dönüştürmekle bir işimiz yok. Ne diyeceğiz burada? Yazı 1, yazı 2 ve sonuç. Şurada yazı 1 global bir değişken olsun. Yazı 2 ve yazı, şuna yazı A diyelim. Diğerine de yazı B diyelim. Birine yazı A dedim. Birine de yazı B dedim. Birinci yazı buna, ikinci yazı da buna okunacak. Bütün gelen yazılar aslında yazı 1'e yükleniyor. Bu şekilde değişkenleri ayıklamış olduk. Yazı A'ya buradan birinci yazıyı girin dediği zaman okuduktan sonra yazı 1'e değil de direkt yazı A'ya yükleme yapabiliriz. O zaman burada da ne diyeceğiz? Yazı A eşittir yazı A'nın içinde ne yazılmışsa. Şunu şuna yapıştır. Dikkat edin, burada görünsün diye isterseniz şunu şöyle yapayım. Burada şöyle bir şey ne olmayacak? Olmayacak. Ne demek olmayacak? Çünkü herhangi bir şekilde bunu sayıya dönüştürmeyeceğim. Zaten bu bir yazı olması gerekiyor. Herhangi bir hata kontrolü falan yapmıyoruz. Burada hiçbir şekilde sayı gelmeyeceğini emin olduğumuz için, öyle geldiğini varsaydığımız için bu şekilde çalıştırıyoruz. Dolayısıyla toInt komutunu falan kullanmayacağız. Sadece direkt onu Yazı A değişkeni yüklenecek şekilde yüklemesini yapacağız ve tekrar seri porttan konsola göndermesini, bilgisayara göndermesi için onun içindeki değeri de yazdırmış olacağız. İkincisi de aynı ona benziyor. O da yazı B oluyor. Lütfen ikinci yazıyı gönderiniz diyecek. Yazı A'ya yüklemeyecek. Nereye yükleyecek? Yazı B'ye yükleyecek bu sefer. Ekrana da yazı B eşittir diyecek. Yazı B'nin içindeki bu bir değişken, bu sabit bir yazı. Hasan, Hüseyin, düz, kalem falan öyle bir şey. Buradakine yazı B değişken içerisine string türünden ifadeli yazılan bilen bir eleman. Bunu yazdırmak için string metodunun içerisine yazdırıyoruz. Evet. Bütün verilere bir dönüş sağlandıktan sonra ne yapıyorduk? Bir tane boş bir serial print ln kullanıyoruz. Bir alt satıra geçsin diye ekstradan. Ondan sonra burada while komutunu kullanarak ne yapacağız? Çoklu yazdırma işlemi yapacağız. Dediğim gibi hazır yapılmış bir yazının ya benzer kodlar yazmaya çalışmayacağım. Kafama göre spontana bir yazılar yazdıracağım. O şekilde kullanacağız. Şimdi while'da şöyle söyleyelim. Bir sayaca ihtiyacımız var. Hemen şuradan alalım. Virgül sayaç. Peki ne diyor bize? Başlangıç ve adet diyor. Başlangıç değerini kaça kurmam lazım? Yani sayacı kaça kurmam lazım? Sayaç. Başlangıç değerine kurmam lazım. Başlangıç. Evet. Sayacı başlangıç değerine kurdum ve şöyle düşünüyorum. Yukarı doğru, yani artarak gidecek. Yukarı doğru kadar gidecek. Kaça kadar gidecek? Adete kadar. Ama adet derken adet 5, 50'den başladın. 5'e kadar mı? Hayır. 55'e kadar. Yani başlangıç artı adete kadar gidecek. Demek ki while içindeki koşulum ne olacak? While içindeki koşulum sayaç yukarı doğru gittiği için, sayaç sürekli artacağı için koşulum en üstteki değerden aşağıda olması yönünde olacak. Yani sayaç küçük olacak. Neden? Başlangıç artı adet. Evet, sayaç başlangıç artı adetten küçük olduğu sürece buradaki işlemi yap diyoruz. Peki ne işlemi yapacak? Sonuca bir şeyler yazdıracak. Ama bunu yazdırdıktan sonra da muhakkak sayacı ne yapacağız? Sayacı ne yapacağız? Birer birer arttıracağız. Birer birer arttırıldığını düşündüğümüz için böyle yapıyoruz. Şimdi burada sonuca bir yazı yazdırabilmek için ne yapmamız gerekiyordu? Başlangıçta bir boş bir değer yüklememiz gerekiyordu. Onu da burada yükledik. Artık buna while'la en başta bir değer yükleyebiliriz. Ne diyoruz? Sonuç Artı eşittir diyoruz. Ne yapacağız? Bunun içerisine işte değişik sırada, değişik mantıkta yazdırmaya başlayalım. Mesela önce sayacı yazdıralım. Sayacı buraya yazdırmamız için ne yapıyorduk? Pardon. String diyoruz. İçerisine sayacı yazıyoruz. Yani 50'ye 5 yazmışsak 50, 51, 52 o sayıların yazılması için bu komutu yazmamız gerekiyor. Artı diyorum. C değer diyelim. Değer, C değer desin. Sonra yazı 1 yazsın. O zaman tırnağı kapatırım. Artı derim. Yine string neyi yazdıracak şu anda? Yazı A'yı yazdıracak. Yazı A'yı yazdırdı. Tamam. Artı arada ne olsun? Bir boşluk olacak kesin. Yazı A'yı yazdırsın. Sonra başlangıcı yazdırsın. Sürekli başlangıcı yazsın. Başlangıç eşittir desin. Tırnak içerisinde şu arada bir boşluk. Artı string başlangıç. String başlangıç. Evet. Artı bir tırnak içerisinde boşluk. Adet eşittir desin. Adet eşittir desin, yine boşluk. Artı adetin değerini yazsın. String ne adet. Devam ediyoruz. Artı diyoruz. Ne yapsın? Yine bir tırnak boşluk. Kartepe yazsın. Kartepe. Sabit terim yazsın. Boşluk, tırnağı kapat. Artı son olarak da yazı A'yı yaz. Yine string ne diyoruz? Yazı A. Pardon, yazı B. Yazı A'yı kullandık. Yazı B'yi yazsın. En sonunda da parantezi kapatıp ne yapıyoruz? Bu ne parantezi? Parantez yok. Şey yazdırmadık. En sondaki parantezi gerek yok. Evet, bu şekilde bir yazıyı neyin sonucun içerisine bastırdık. Bu arada adet sayısını fazla yapmamakta fayda var. Neden? Çok uzun bir yazı olunca biliyorsunuz Arduino'nun RAM kısmı yetmiyor ve belli bir yerden sonrasını yazamıyor. Dolayısıyla gelip burada ne yapacağız? Serial println nereye bunları yazdıracağız? Konsola yazdırılmasını sağlayacağız. Neyi yazdıracak? Sadece sonucu.
Sonucu yazdırması yeterli. Bu işlem bittikten sonra en başa da bunu ekleyebiliriz. Hatta şuradaki kodu alıp işleyebilirim. Evet. Ctrl C. Bu işlem bittikten sonra hatta başlangıcında tekrar başa başladığı zaman bunu yaz. Varsa hatalarımız çıkacaktır. Derle diyoruz. Hatamız yok. Yükleniyor diyor. Yükleme tamamlandı. Çalışmasını şöyle bir hatırlayalım. İlk önce başlangıç değerini sayısal bir değer. Sonra adet değerini, o da sayısal bir değer. Sonra yazı A, o yazısal. Yazı B, o da yazısal. İki tane int, iki tane de yazısal bir değer gireceğim. Tıkladım ve programıma başlıyorum. Lütfen başlangıç değerine giriniz. 60 dersem 60'tan başlayacak. 61 diyeyim. Lütfen adet değerini giriniz. 5 diyeyim. Enter tıkladım. Lütfen birinci yazı giriniz. Trabzon. Enter. Sonra da ikinci yazıyı giriniz. Ortahisar. Evet. Sistem çalışmadı. Sebebi nedir? Hiç alt satıra inmedi. 61 61. değer Trabzon başlangıç 61 adet 5 Kartepe Ortahisar 62. Bakın şu 61'den 62 gitti. Buradan neden alt satıra inmedi? Çünkü slash n kullanmadık. Hatamız buymuş. En sonunda ne eklememiz gerekiyormuş? String yazı B'den sonra yine artı tırnak içerisinde slash n kullanmamız gerekiyormuş. Gönderelim tekrar. Açalım portu. Evet. Ne giriyoruz? Lütfen başlangıç değerine giriniz. 61 5 Trabzon ve Ortahisar. Evet. İstediğimiz sonucu ne yaptık? Elde etmiş olduk. Başlangıcı sürekli değerini yazıyor. Adetin değerini de sürekli yazıyor. Mantıken de 5 tane eleman olduğunu görebiliyoruz. Ve başlangıç değeri 61 dediğim için 61'den başladığında ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Girdiğimiz yazı değişkenlerinde gerekli uygun yerlere istediğimiz gibi ne yapmış? Yazdırmış. Evet. Şimdi benzerinin for'la aynısını for'la yapacağız. Biraz yerlerini değiştirebiliriz.